Güzel kızım, canım. Canım yavrum benim. Bir tanem benim, güzel yavrum, kara gözlüm. Tatlım.
Üzülme
Ağlama, ağlama kızım.
Ayşegül.
Ağlama yavrum. Ağlama, iyi olacaksın sen. Şu elini tutsana.
Bir dakika.
Ayşegül'üm benim. Güzel kızım. Ağlama, ağlama, iyi olacaksın sen. Sen iyi, iyi olacaksın, tamam mı? Yavrum, evimizi koruyun dedim. Kızım. Ben evimize yetişemedim baba dedim. Koştum yetişemedim dedim.
Allah size sabır versin inşallah.
Yavrum. Ah yavrum, ne yapalım? Ne yapalım yavrum, sen melek oldun dedim. Artık seni Allah koruyor.
Amin.
Seni biz koruyamadık yavrum. Biz koruyamadık. Allah seni aldı bizden yavrum. Seni Allah koruyacak artık. Eminim. Eminim ama şüphesiz.
Allah cennetiyle cemalle müşerref eylesin inşallah.
Kalbimden, yüreğimden inanıyorum yavrum. Yavrum, sen zaten oradan benim yanıma geleceksin, rüyalarıma geleceksin. Rüyalarıma geleceksin yavrum.
Kendisi bir melek olarak biz onu o şekilde adlandırıyoruz. Şu anda hayatının baharında hiçbir günaha bulaşmadan namusunun peşinde olduğu bir sırada şehadete kavuşmuş olduğuna iman ediyoruz. Rabbim çektiği bu sıkıntıları mertebesinin yükselmesine vesile eylesin. Ben kendisinin bu halini görerek mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik ediyorum. Size de şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi makbul eylesin.
Yavrumun boğazını sıkarak yavrumun daha değerlerini söylemek istemiyorum. Maksat amacını söylemek istemiyorum. Dunalı kuzumu yarı canını çıkardı bıraktı. 4 ayda canını teslim etmek zorunda kaldı. 4 ay direndi ama bir şey kalmamış. Yavrumu toprağa verdim. Ciğerimi söktüm, koydum toprağa. Ben bundan sonra yaşar mıyım, yaşamaz mıyım, nasıl yaşarım, nasıl ayakta dururum bilmiyorum. Ayşegül'ümün gücüyle ayakta duruyordum. Yavrum bana çok büyük enerji veriyordu. Çok büyük güç veriyordu yavrum. Çok büyük hayal kuruyordum meleğim benim. Ben pilot olacağım baba. Ben göklerde uçacağım baba diyordu. Yavrum inşallah melek olmuştur. İnşallah göklerde uçar.